Pota ile lehim nasıl yaparız? Şöyle bakıyoruz. Lehimlenmiş zaten. Şuradan lehim yapılmamış bir kart. Öncelikle potamızın haresini temizliyorum. Ve hemen tekrar bir hare oluşmadan bir baştan giriyorum. Biraz bekletip sonra geldiğim noktaya tekrar geri çıkıyorum. Bu biraz soğusun. Bu da az önceki yaptıklarımdan bir tanesi. Böylece kaplanmış oluyor. Şimdi bir tane daha alalım. Malzemeler boşta gördüğünüz gibi. Önce hareyi alıyorum. Biraz hızlı olmam lazım. Normalde iki elle yapıyorum. Bir köşeden giriyorum. Tam karşı köşesinde duruyorum. Sonra aynı köşeye geri dönüyorum. Hareket bu. Yakından bakalım. Evet.